60 dakika devam ediyor. Yeni bir konukla Ali Emiroğlu, Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ali Bey, şimdi OVP'yi konuşuyoruz, elbette çıktılarını konuşuyoruz. Yine burada gündeme gelen, bu kapsamda, bu eksende gündeme gelen başlıklardan biri de sizi yakından ilgilendiriyor. Özellikle izin süreçlerinin hızlandırılacağına dair soru cevap bölümünde bakanın yaptığı açıklama vardı. Burayla başlayalım. Yani izin süreçlerinin hızlandırılması hamlesi, beklentileriniz nedir bu anlamda ve nasıl bir değişiklik öngörüyorsunuz? Neyi değiştirir sektör açısından?
Evet, teşekkür ederim. Aslında orta vadeli programın çalışmalarına biz 2023 yılında sektör olarak da katıldık. Önemli sanıyorum 3 ay sürekli olarak sektör olarak katıldık ve oraya katkılarda bulunmaya çalıştık. İzinlerin süreçlerinin kısaltılması Sayın Bakanımın da söylediği gibi aslında sektör için son derece önemli ve sektörün de en önemli taleplerinden birisi. Bu izin süreçlerinin kısalması ve öngörülebilir olması. Sadece kısalması da değil, zaman içinde öngörülebilir olması. Bununla ilgili orta vadeli programda da 2023 yılında da bu vardı. 2024 yılında da tekrar Sayın Bakan'ın bunun üzerine basarak bunun öne çıkarması gerçekten sektör için çok önemli. Bildiğiniz gibi biz sektör olarak mevzuata en fazla bağlı bir sektörüz. Yaklaşık 8 tane bakanlık ve 24'e varan kurumdan izin alarak çalışabilen bir sektörüz. Bu anlamda da izin süreçleri yatırım süreçlerini etkiliyor. Aynı zamanda yatırım süreçleriyle beraber de geriye dönüş süreçleriyle ilgili sıkıntıları veya görünememezlikleri de ortaya çıkartıyor. Bu anlamda da biz buna son derece önemli buluyoruz. Bunun yanında başkaları da var tabii. Sadece onlar değil.
Hem o başkalarını da konuşalım hem de biraz somutlaştırmak adına mesela hali hazırda sıkıntı yaşanan hangi madenler var bu eksende?
Madenlerin hepsinde var aslında problem. Yani bunun izin süreçleriyle ilgili bugün artık MTA ile TK'yı dahi, yani devlet kurumları dahi, yani kamu kurumları dahi izinlerde zorluklar çekiyor. Özellikle aramalardan başlayarak işletmeye kadar, işletme iznine kadar olan bütün süreçlerde çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bu da aslında sektöre yatırımların gelmesini engelliyor. Mevcut sektör içinde olan insanların Sektörden çıkmaya çalışmaya veya başka sektörlere yatırım yapmalarına neden oluyor. Bu aslında ruhsat sayılarına da yansıyor. Her ne kadar bir takım ruhsat sayıları veriliyorsa da aslında ruhsat sayıları son 13 yılda 45 binlerden 15 binlere düştü. Arama ruhsat sayısı da 35 binlerden 5 binin altına geriledi. Bu Türkiye'deki madenciliğin geleceği aslında olumlu değil diye düşünüyoruz ve tehlikeli diye düşünüyoruz. Çünkü kaynaklar son derece bulunmasa da önemli.
Süreler ne kadar uzun? Yani ne kadar sürüyor bir faaliyetin başlaması bir şirket açısından?
Yani faaliyete başlarken bir defa metallere göre bazı şeyler değişiyor. Yani bildiğiniz gibi endüstriyel ham maddeler var, metalik madenler var, mermer doğal taş grubu var. Bunlardan farklı farklı zaman süreçleri var. Buradaki öngörülebilirliğin en büyük şeyi, hepsinde sıkıntılar oluyor. Bu bazen yıllar da sürebiliyor. İşte 3-5 aydan başlayarak yıllara kadar sirayet edebiliyor. Öngörülebilir olmasını bahsettiğim olay da zaten en önemlisi bu. İzin süreçlerinin öngörülebilir olması da önemli.
Yani şunu bilmek istiyorsunuz, yani bu izin 5 ayda mı çıkacak, 1 yılda mı çıkacak? Yani netlik olması, dolayısıyla buna göre bir fizibilite çalışması yapılabilmesi, bir projeksiyon yapılabilmesi kastettiğiniz.
Evet, netlik olması. Tabii ki. Tabii. Özellikle metalik madenlerde arama süreleri son derece uzun. Yani bugün metalik madenlerde, özellikle bazı metallerde 8-9 yıllardan 15 yıla kadar varan bir süreçte arama süreçleri var. Ve işletmeye dönme de işte bu 9 yıldan başlayarak 15 yıla kadar bir süreç alıyor. Yani dünyada madencilik dışında bu kadar uzun süreçte yatırım yapıp yatırdığı paranın geriye dönmesini bekleyen başka da bir sektör yok. Bu anlamda da riskleri de var tabii yani. 9 sene sonra ceketi alıp çıkabilirsiniz de dışarı.
Hiçbir şey <laughs> anladım.
<laughs> O yüzden de gerçekten çok önemli.
Bu yasa değişikliği dış yatırımlar açısından görünümü nasıl etkiler, ne kadar arttırır, ne bekliyorsunuz?
Şimdi burada Sayın Bakan'ın da bahsettiği, Sayın Bakanımızın ayrıca da orta vadeli de programda bahsedilen birkaç tane çok kritik aslında şey var. Bunlar bizim beklentilerimizde yatırım güvencesinin sağlanması, yatırım güvencesi, ruhsat güvencesinin sağlanması. Bu son derece önemli. Bununla ilgili maddelerde de zaten yayınlanan maddelerde de bu var. İşte aramalarla ilgili örneğin aramaların kamu yararının olarak mevzuata işlenmesi. Aslında zaten madencilik kamu yararı yapılıyor. Biz bildiğiniz gibi anayasanın 168. maddesine göre madenleri devlet adına işletiyoruz. Yani bütün zaten bu izin prosedürleri de o yüzden var ve mevzuatta da bu kadar bağımlıyız. Bu tabii ki dış yatırımları mutlaka etkileyecek. İç yatırımları da etkileyecek. Mevzuatlarda bir takım mevzuatlardaki düzenlemeler, gerek ruhsat güvencesi, gerek yatırım güvencesinin sağlanması, bürokratik bir takım süreçlerin belirlenmesi ve belirgin olması yatırımları da mutlaka olumlu yönde etkileyecek.
Bu da son derece önemli diye düşünüyoruz.
Şu an yabancı yatırımcı oranı ne seviyede sektörde Türkiye'de? Aşağı yukarı.
Çok düşük.
Çok düşük.
Yani elin parmakta metalik madenlerde işte iki elin parmakları gibi. Yok yani.
Ne kadar artar mesela? Yani dramatik bir artış olur mu?
Dramatik bir artış olur mu? Süreç içinde olur. Birdenbire küt diye hiçbir zaman olmaz. Bu süreci yasalar çıktıktan sonra mutlaka o süreçlerdeki devamlılığı da yatırımcı gözlemleyecektir. Buna yerli yatırımcı da dahildir. Yerli yatırımda da dikkat ederseniz çok kurumsal firmalar artık yani madencilik içinde çok fazla yoklar açıkçası. Yeni yatırımlar pek olmuyor ama yabancı yatırımcı aslında sektör için önemli diye düşünüyorum. Dramatik olur mu? Onu da zaman belirleyecek. İşlemlerin, bu öngörülerin, orta vadeli programların yapılması, edilmesi ve pratikte de işlemesiyle orantılı olarak değişecek diye düşünüyorum.
Peki şimdi biraz sektörün hem hali hazırdaki potansiyelini hem de yani bu yasanın sizin beklentileriniz, tarif ettiğiniz çerçevede hayata geçmesi sonrasında yaratacağı etkiyi değerlendirmeye çalışalım. Yani şunu kastediyorum, özellikle maden ithalatı üzerinde yaratacağı etki. Hali hazırdaki Türkiye'nin maden potansiyelinin ortaya çıkarılması noktasında ve dolayısıyla işte bu ithalat noktasında da elini rahatlatması çerçevesinde nasıl bir etki yapacak? Tabii isterseniz önce neyimiz var, potansiyelimiz ne, ne kadar ithal etmek durumunda kalıyoruz? Hele hele dünyada da maden meselesi belki de hiç olmadığı kadar kritik bir mesele haline gelmişken özellikle Çin-Amerika yetişmesi ekseninde ne söylemek lazım burada?
Evet. Evet, teşekkür ederim. Aslında çok güzel bir soru sordunuz. Bir defa ülkemize baktığımız zaman dış ticaret açığının ve dolayısıyla cari açığa yansıyan kısım 100 milyar dolar. 100 milyar dolar nedir? Bunun 30 milyar doları metalik madenlerden ve metallerden, 30 milyar dolardan da altın ithalatımız var. Yaklaşık 40 milyar dolar da enerji ham maddeleri ile ilgili petrolünden, doğalgazından vesaireden gelen bir açığımız var. Yani 100 milyar dolarlık bir dış ticaret açığı, yani bağlı cari açık, maden ve metallerden oluşuyor ağırlıkla ve enerji ham maddelerden. Şimdi madenlerde 30 milyar dolar dedik yaklaşık maden ve metal. Onun dışında 30 milyar dolar da altın. Bu potansiyelimiz var mı ülkede? Evet, bu potansiyelini, bunu azaltacak potansiyelimiz kesinlikle var.
Bunun için de yapmamız gereken neler var? Çok şeyler var ama ne potansiyelimiz var derken mesela altın potansiyeli bu ülkede 6500 tonluk belirlenen bir kaynak var. Bunun 1500 tonu üretilebilir rezerve döndürülmüş durumda. 5000 tonu da aranıp daha doğrusu kaynakların, kaynak diye tabir edilen yapının 3 boyutlu hale getirilerek işletilebilir rezerve dönüştürülmesi gerekiyor. Bunun için de işte aramaların önünün açılması, oradaki bürokratik engellerin demeyeyim, bürokratik yapının hızlandırılması gibi bir sürü şey bunlara etki edecek. Metallerimiz de var, bakırımız var, çinko kurşunumuz var vesaire. Daha Türkiye'de aranıp bulunmamış çok yapımız var. Türkiye aslında bir maden ülkesi. Aslında tarihsel olarak da gerçekten Anadolu toprakları madenciliğin ilk başladığı topraklar. Madencilik Anadolu topraklarından başlamış ve bugüne geliyor. Biz bunu azaltacak yapıya sahibiz. Altın potansiyelimiz de var, metal de var, endüstriyel maddemiz var. Dünyanın sayılı doğal taş mermer rezervlerine sahibiz. Bu kaynakları mutlaka doğru şekilde değerlendirmemiz lazım tabii. Yani insanı, çevreyi önceleyerek bir yapı içinde üretmemiz ve ülkenin çıkarlarına, sanayisinin hizmetine sunmamız gerekiyor.
Şimdi oradan devam edelim o zaman. Çünkü maden, madencilik deyince elbette özellikle çevre boyutu önemli bir hassasiyet olarak ön plana çıkıyor. Çevre, güvenlik, ben buna yeşil dönüşüm başlığını da ekleyeyim artık dünyanın gündemi. Dolayısıyla bu tarafta sektörün pozisyonu ne yapıyor?
Evet, şimdi bildiğiniz gibi Soma'da olan ve 301 canımızı kaybettiğimiz kazamızla beraber aslında sektörde de bir silkelenme oldu ve iş sağlığı güvenliği ile ilgili hem devletin hem de sektörün ciddi çalışmaları başladı. Tabii bu bir süreç meselesi. Bunun sıfıra doğru hedef, sıfır hedef ama en azından azaltılması son derece önemli. Belli yollar alındı, alınıyor. Eksiğimiz var mı? Hala var. Ama ciddi şekilde de yollar alınıyor. <clears throat> Mevzuatlarda eksiğimiz yok diye düşünüyorum. Belki denetleme kısmında daha bağımsız bir teşkilatın kurulmasında da yarar olabilir. Ama onun dışında bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, insanı ve çevreyi önceleyen bir anlayışla madenciliğin yapılması zorunlu. Bizim için de zorunlu. Çevre açısından da öyle ama çevrede de <clears throat> madenci abartıldığı kadar da değil, işte ormanları yok edenler madenciler olarak gözüküyor. Aslında madenlere ayrılan orman alanları ülkemizin orman alanlarının sadece binde 3'ü kadar.
Yani bir daha tekrarlayayım, binde 3'ü kadar. 2010'da verilmişti, yeni bir rakam yok. 2010'da da Meclis Araştırma Komisyonu'na verilen bir raporda da Orman Genel Müdürlüğü tarafından her 100 bin ağaç biriminden biri madencilik için kesiliyor. Şimdi tabii fırtınalar kopartıyor. Belli yerlerde belki hassas bölgelerdeki kesimler göz önüne geliyor ama biz gerçekten zeytin için de geçerli. İşte zeytin kanununda dünyada madenleri 3 kilometrede yasaklayan dünyada hiçbir ülke yok. Bugün Yunanistan'a da gidin, İtalya'ya gidin, Portekiz, Akdeniz ülkelerindeki zeytin olan bütün ülkelere gidin. Bir kıstas oluşturulması lazım. Biz çevreyle ilgili uyumlu şekilde, iş sağlığını, insanı ve çevreye önceleyen bir şekilde üretim yapmakta ısrarlıyız ve bunu da başaracağız eksiklerimize rağmen.
Eksikler ne?
Yani eksikler ne? Hala kazalarımız oluyor eksikler. İşte çevre konusunda işte zaman zaman İliç'te olduğu gibi kazamız oluyor. Soma kazası oluyor, Ermenek'te oldu. Bunlar eksiklerimiz bizim. Bunları sıfıra yaklaştırmak, azaltmak en önemli hedefimiz. Hedefimiz olmaya da devam etmek zorunda.
Temel koşulu ne bunun? Yani İliç'teki gibi bir durumu bir daha yaşamamak adına ki çünkü kritik kaynakların etkilenmesi söz konusu orada da. Doğal kaynaklardan bahsediyorum.
Tabii ki.
Onun da geri dönüşü çok ya imkansız oluyor ya çok zor oluyor. Dolayısıyla burada temel ana ihtiyaç nedir size göre? Hem de belki biraz buradan da sektörün öne çıkan ihtiyaçlarına da bağlayabiliriz konuyu.
Şimdi yani burada tabii İliç bir üniversiteden de, üniversitedeki hocalarımızdan da oluşan, devletten de oluşan, sektörden bir heyet tarafından inceleniyor. Mahkemede de inceleniyor. Bunun niye olduğu, niye olmaması için neler yapılması gerektiğini bir meclis komisyonu da var bildiğiniz gibi araştırmada. Bu çalışmalar sonucunda ortaya çıkacak. Bunun bir daha olmaması, neler yapılması ile ilgili de tabii hem mevzuatta da hem de bizim sektördeki bütün gerek teknik insanlar vesaire bunu öne çıkartacaklar. Yani ne oldu, ne olmadı, aktı, niye aktı, sebebi ne? Bu bir şeyin zaten bir kazanın sadece bu tür kazaların bir nedeni olmaz. Bir süreç içindeki belki eksiklerden vesaireden olacak. Ama bunun nedeninin ne olup ne olmadığı da Meclis Araştırma Komisyonu'ndan çıkacak rapor belirleyecek diye söyleyebilirim size. Eksiğimiz var mı? İşte var tabii. Yani işte bir şeyler oluyorsa mutlaka yaptığımız bir hatalardan oluyor. Sadece bizim sektör için de söylemiyorum bunu. Bu bir kültür meselesi. Aslında iş sağlığı güvenliği de çevrede bir kültür meselesi. Bunun insanlarda olgunlaşması, süregen hale gelmesi bir kültür meselesi. Bunu tamamlamak lazım. İşte ülkemizde bildiğiniz gibi her sene 6500 tane trafikten insan ölüyor. İşte 360 bin tane yaralanan var. Bu kültürün, iş sağlığı ve güvenliği kültürünün, emniyet kültürünün mutlaka yerleşmesi lazım. Bununla belki işte çocuklara anaokuldan başlayarak, ilkokuldan başlayarak bu bilinci vermemiz lazım. Sektör olarak da bizim tabii çok daha bu konuya da daha da fazla eğilerek, daha dikkat ederek Eleştirilerimizi, önerilerimizi çoğaltarak da bunu azaltmamız gerektiğini burada belirtmek istiyorum.
Ali Bey, son bir dakikamız, özellikle sektör adına söylemek istediğiniz, sektörün beklentileri adına eklemek istediğiniz bir şey varsa alarak tamamlayayım.
Evet, sektör ülke için son derece önemli bir sektör. Bütün ülkeler için çok önemli bir sektör. Bugün dediğiniz gibi Çin'le Amerika'nın ticaret savaşlarının nedeni aslında madenler. Özellikle de nadir toprak elementleri. Bu madenlerine sahip olmayan hiçbir ülkenin teknolojik gelişmesini sağlaması mümkün değil. Artık hani sanayileşmeye geçiyoruz bir tarafa. Dünya başka bir yere evriliyor. Ham madde güvenliğinin sağlanması, sanayideki ham madde güvenliğinin sağlanması, yani arz güvenliğinin sağlanması, üretimdeki ihtiyacı görecek şekilde, sanayi besleyecek şekilde rezervlerin aranıp bulması ve işletilmesi son derece önemli. Bununla ilgili biz bakanlığımıza da şey de veriyoruz, önerilerimizi de veriyoruz ama gerçekten sektörün ciddi sorunları var. Bu sorunlardan bir kısmı burada verilmiş. Çok önemliler orta vadeli programa geçmiş durumda. Bu daha da geliştirilebilirse, sektörle zaten bakanlığımızın da yakın temasları var. Orman izinlerindeki sıkıntılarımız hala çok büyük. Ve dediğim gibi 8 bakanlık var, 24 kuruluş var. Bunların kıstaslarının mutlaka belirlenmesi lazım. Bazen iki satır hiçbir gerekçe olmadan redler var. Ruhsat güvencelerinin olması lazım. İhtisas mahkemelerinin kurulması lazım. Mahkemeler aynı konuda farklı kararlar alabiliyor. Bugün işte ÇED dediğimiz ÇED'i alıyorsunuz, yatırım yapmışlar, ÇED iptal ediliyor. Bunlar hep aslında sektörün ciddi sıkıntıları. O yüzden ihtisas mahkemelerinden tutun birçok konuya kadar önemli eksiklerimiz de var diyelim, ihtiyaçlarımız da var.
Ali Bey, çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için çok sağ olun. Ali Emiroğlu'nu uğurlayıp hemen son konuğumuzu da davet edelim.